Sırada şirket haberlerimiz var. İlk haberimiz UFO'dan. Isı sistemleri ve ürünleri firması UFO düzenlediği çekilişle yolcularından birini uzaya göndermeyi vaat etmişti. O kampanya sonuçlandı. Çekiliş yapıldı. Bakın sonuçta uzaya giden talihli kim oldu?
UFO Beni Uzaya Götür kampanyasıyla Türkiye'den uzaya gidecek ikinci Türk, İzmir'den çekilişle katılan Ercan Kaygısız oldu.
Ben de taraf tutuyormuşum değil mi? 4300.
Kampanyaya katılanlar arasında talihliliği belirlemek için Safir binasında çekiliş yapıldı. Sunuculuğunu Burcu Esmersoy ve Pascal Nouma'nın yaptığı çekilişte İzmir'den katılan Ercan Kaygısız uzaya gidecek ilk Türk olarak belirlendi.
Bir alayım ben. Bir dakika.
Burcu Esmersoy, Ercan Kaygısız'a canlı yayında telefon bağlantısı yaparak çekilişi kazandığını söyledi. Ercan Kaygısız önce bunun 1 Nisan şakası olup olmadığını sordu. Kaygısız telefon görüşmesinde sözlerine şöyle devam etti. Heyecanlandım. İlk kez böyle bir hediye kazanıyorum. Benim için ilginç bir deneyim olacak. Bu eğer 1 Nisan şakası değilse gerçekten çok ilginç bir hediye olacak.
1 Nisan şakası değilse tabii ki.
Yok değil, gerçekten değil ya.
Evet, şaka olmadığına inandırmak zor tabii. 1 Nisan olunca böyle şakalar elbette sıkça yapılabiliyor.